Merhaba, ben Doktor Hasan Hüsnü Eren. Bugün sizlerle koronavirüs hakkında konuşacağım. Koronavirüse karşı kullanacağımız mikrobesin ve vitamin desteklerinin vücudumuzu nasıl koruyacağı, profilakside nasıl etkisi olabileceği veya hastalığa yakalandıktan sonra tedavide nasıl etkili olabileceği konusunu anlatacağım. Öncelikle virüs nedir? Virüsler R N A ve D N A dediğimiz genetik materyale sahip olan ve ancak hücrelerimizin içerisine girdiğinde hastalık yapabilen küçük canlılardır. Virüsler hücrelerimizin içerisine girmelerini sağlayan bir kap ve içerisindeki R N A ve D N A yapısıyla hücre içerisine girdiğinde bizim hücre materyallerimizi kullanarak çoğalırlar ve hastalık yaparlar. Yani virüslerin vücudumuza girmesi değil, hücre içerisine girmesi önemlidir. Eğer virüsler hücrelerin içerisine giremiyor iseler vücudumuzda bizi önemli derecede rahatsız edecek problemler oluşturamazlar. Öyleyse virüslerin vücudumuza girmesi, daha doğrusu hücre içerisine girmesini nasıl engelleriz? Bu konuda konvansiyonel tıbbın önerdiği maske, sosyal mesafe ve dezenfeksiyon kuralları maalesef vücudumuza, hücrelerimize virüslerin girmesini engellemekte çok başarılı değiller. Vücudumuzda eğer viral bir hastalık olmasını engellemek istiyor isek yapmamız gereken en önemli şey bağışıklık sistemimizi güçlü hale getirmektir. İşte mikrobesinler ve vitaminler burada önem kazanıyor. Nasıl mı? Patojenleri öldürür, virüslerin çoğalmasını durdururlar. Örneğin C vitamini, iyot gibi. Bağ dokusu bütünlüğünü güçlendirirler ve virüsün yayılmasını engellerler. C vitamini, lizin, prolin, epigallokateşin gibi. Virüsler kendilerini korumak için biyofilm oluştururlar. Bu biyofilmin yapısını bozarak virüslerin ortaya çıkması ve bağışıklık hücreleri tarafından kolayca yok edilmesini sağlarlar. Bağışıklık sisteminin etkinliğini artırarak selenyum, magnezyum, çinko, C vitamini, D vitamini gibi. Şimdi kullandığımız mikrobesinlerin ve vitaminlerin vücudumuzun bağışıklık sistemini destekleyen yukarıda saydığımız özelliklerinden faydalanarak biz virüslere karşı ciddi bir koruma sağlarız. Yani biz virüslere karşı mikrobesinleri kullanarak maskeyi yüzümüze değil hücrelerimize takmış oluruz. Ve vücudumuzda ciddi bir güçlendirme, güçlü bir defans oluştururuz. Peki koronavirüste bu mikrobesinleri nasıl kullanmamız lazım? Koronavirüse karşı etkinliği en iyi bilinen vitamin D vitaminidir. Bununla ilgili çok farklı yayınlar mevcuttur. Halen bu yayınların sayısı artmaktadır. D vitamini eksikliği vücudumuzda bağışıklık sistemini daha güçsüz yapmaktadır. Hastalığa yakalandığınızda riskleri daha fazla artırmaktadır. Hatta ölüm riskini artırmaktadır. Bununla ilgili farklı yayınlanmış çalışmalar mevcuttur. Yüksek D vitamini düzeyi korona pozitiflik riskini yüzde elli azaltıyor. Bir başka çalışma D vitamini düzeyi yüksek olan kişilerin koronavirüs enfeksiyonunu daha az riskte ve daha hızlı atlattığını göstermiş. D vitamini düzeyi yüksek olan kişilerin yoğun bakımda kalış süreleri daha kısa olduğunu gösteren bir başka çalışma. Bir başka çalışma göstermiş ki koronavirüse yakalanan ve kan D vitamini düzeyi on iki nanogram bölü mililitrenin altında olan hastalarda ölüm riski on beş kat daha fazla oluyor. Yine bir başka çalışmada akut solunum yetmezliği olan hastaların yüzde seksen birinde kan D vitamini düzeylerinin otuz nanogram bölü mililitrenin altında olduğu gösterilmiş. Bu çalışmalar gösteriyor ki eğer D vitamin kan düzeyleriniz düşükse koronaya karşı daha riskli oluyorsunuz. Peki kan D vitamin seviyemiz ne olmalı? Sağlıklı bir kan D vitamin düzeyinizin altmış ila seksen nanogram bölü mililitre olması gerekir. Peki bu düzeye çıkmak için nasıl bir D vitamini takviyesi yapmamız lazım? D vitamini profilaktik amaçlı günlük kilo başı yüz ünite olarak alabilirsiniz. Eğer korona teması veya korona pozitifseniz bu durumda almış olduğunuz D vitaminini iki ya da üç katına çıkartabilirsiniz. Yani günlük on bin ünite civarında aldığınız bir D vitaminini otuz bin ila elli bin ünite civarında alabilirsiniz. Ve bunu temas riskiniz veya karantina süreniz boyunca devam ettirip daha sonra tekrar profilaksi dozuna geri dönebilirsiniz. Koronaya karşı ciddi koruyuculuk sağlayan bir başka vitamin C vitaminidir. C vitamini insan tarafından üretilemeyen, mutlak dışarıdan alınması gereken bir vitamindir. O nedenle özellikle viral riskin arttığı durumlarda C vitaminine olan ihtiyacımız da artar. C vitamini virüsleri farklı mekanizmalarla etkileyerek yok eder. C vitamininin direkt virüsü etkili olduğu, yani virüsü öldürdüğü, C vitaminine karşı koyan bağışıklık hücrelerini destekleyerek ciddi bir bağışıklık cevabı oluşturduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiştir. Koronavirüs profilaksisi için düzenli C vitamini takviyesi almanız sizi bu hastalığa karşı korumada etkili bir yöntem olacaktır. C vitamininin de farklı formları vardır. Bu formlara göre alım şekliniz veya alım dozunuz değişir. Eğer lipozomal bir C vitamini ile takviye yapıyorsanız günlük profilaktik amaçlı iki üç bin miligram düzeyinde bir C vitamini almanız yeterlidir. Temaslı veya pozitif olduğunuzda bu miktarı iki ya da üç katına çıkartabilirsiniz. Yani günlük dört bin beş bin miligram civarında lipozomal C vitamini takviyesi alabilirsiniz. Eğer askorbik asit kullanıyor iseniz günlük beş bin ila on bin miligram, yani beş ila on gram arası C vitamini alabilirsiniz. Temaslı olduğunuzda veya kendinizin viral yükle karşı karşıya kaldığından şüphelendiğinizde askorbik asit için şöyle bir alım şekli uygulayabilirsiniz. Saat başı bir çay kaşığı askorbik asiti su içerisine karıştırıp alırsınız. Ne zamana kadar? Sizi ishal edene kadar. Yani her saat başı bir çay kaşığı askorbik asit alın. Bu vücut tarafından ihtiyacı bittiğinde emilmeyecektir ve sizi ishal edecektir. Eğer koronavirüsle temas ettiğinizi, koronavirüs enfeksiyonu olduğunu düşünüyorsanız askorbik asiti bu şekilde kullanarak vücudunuza destek ve katkı sağlayabilirsiniz. C vitamini kullanırken C vitamininin kapsül, tablet, efervesan gibi formları var. Bunları önermiyorum. Neden mi? Çünkü bunlar hazırlanırken çeşitli katkı maddeleri kullanılarak hazırlanırlar. Eğer koronaya karşı C vitamini almak istiyorsanız önerdiğim iki form var. Birisi lipozomal form, birisi pür C vitamini formu. Diğer katkı içeren kapsül, tablet, efervesan tabletlerini korona profilaksisinde ve korona tedavisinde önermiyorum. Koronaya karşı bir başka koruyucu mineral iyot. İyot kendisine direnç gelişmemiş tek antibiyotiktir. Sadece antibakteriyel değil, antiviral, antimantar, antiparazit etkileri de vardır. İyot aynı zamanda vücudun enerji üretimini de destekler. Bu yönüyle koronavirüs profilaksisi için günlük bir iki damlayı geçmemek şartıyla iyot alabilirsiniz. Eğer koronavirüs temaslı iseniz bu dozu gene iki üç kat artırarak karantina süresince enfeksiyonunuz geçene kadar kullanabilirsiniz. Ayrıca koronavirüs profilaksisinde iyotu gargara olarak kullanmanızda ciddi bir katkı sağlar. D vitamini, C vitamini ve iyot koronavirüse karşı savunmada önemli silahlarımız. Ama mikrobesin dengesi koronavirüs enfeksiyonuna karşı korunmada bizim için bu vitaminler kadar önemli. Koronavirüse karşı korunmada kullanabileceğimiz başka mikrobesin ve vitaminler var mı? Evet, bunlardan en önemlilerinden bir tanesi yeşil çay. Yeşil çay içerdiği epigallokateşin denilen bir madde aracılığıyla virüsün hücrelerimiz içerisine girmesini engeller. Yapılan çalışmalar göstermiş ki yeşil çaydaki bu bileşen virüsün A C iki reseptörlerinden girmesini engelliyor. Yani virüs vücudumuza girse bile hücrelerimize giremediği için herhangi bir hastalık oluşturmuyor. Bu nedenle yeşil çay koronavirüse karşı korunmada önemli bir bileşen. Bu bileşen ve diğer mikrobesinlerin ayrı ayrı çalışmaları yapılmış, hepsinin koronavirüse karşı önemli etkileri olduğu gösterilmiş. Fakat bu bileşenlerin birlikte alınmasının tek tek alınmalarına karşı daha güçlü etki oluşturduğu ortaya çıkmış. Yani eğer koronavirüse karşı güçlü bir etki istiyor isek bu bileşenleri tek tek almak yerine birlikte alınması sinerjiyi önemli derecede arttırmaktadır. Özetlersek, Koronavirüse karşı ne yapmamız lazım? Öncelikli olarak yaşam tarzımızı değiştireceğiz. Daha az stres, daha az korku, daha az kaygı koronavirüse karşı vücudumuzu güçlü yapar. Beslenmemizi değiştireceğiz. Batı tipi beslenmeden daha sağlıklı, karbonhidrat içeriği az, yağ protein oranı yüksek, vitamin mineral oranı yüksek beslenmeye geçeceğiz. Hazır gıda tüketmeyi bırakacağız. İçerisinde kimyasal katkı maddeleri olduğunu düşündüğümüz besinleri hayatımızdan uzak tutacağız. Ve mikro besinlerimizin yeterli ve dengeli olmasını sağlayacağız. Yani D vitamini düzeyimizi yükselteceğiz, C vitamini alacağız, iyot kullanacağız, yeşil çay içeren mikro besin içerikleri alacağız. Antioksidan özellikte gıdalar veya besin takviyeleri alacağız. Bunlar nedir? Kuersetindir, C vitaminidir, çeşitli amino asitlerdir. Eğer bunları yaparsak biz bağışıklık sistemimizi güçlü hale getirerek koronaya karşı ciddi bir korunma sağlarız. Eğer vücudumuzda yeterli bir güçlü bir bağışıklık sistemimiz varsa virüsten korkmamıza gerek yok. Virüs bizden korksun. Çünkü vücudumuzda yaşama imkanı, yaşama ortamı bulamaz. Öyleyse maskeyi yüzümüze değil hücrelerimize takacağız. Güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olacağız. Korona fobisinden kurtulacağız. Bağışıklık sisteminizi güçlendirdiğiniz, korona fobisinden kurtulduğunuz sağlıklı yarınlar diliyorum.